Siz gözünüzde çok büyütmüşsünüz bu Alemdar'ı. Benim yokluğumda palazlanmış. Ben burada olsam kafasını çıkardığı an koparırdım o kafasını.
O zaman ben sana Polat Alemdar'ın kısa özgeçmişini anlatayım. Polat Alemdar Türkiye'de mafyayı bitirdi. Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de senin adımını atamayacağın yerlerde özel operasyonlar yaptı. Gladio ile savaştı. Dış istihbaratların örtülü operasyonlarına büyük darbe vurdu. Şimdi sen olsaydın bunların hiçbiri olmayacaktı, öyle mi?
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river. Move back, nigga, move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a bright sun that I changed straight from the dark shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım. Ali Candan değilim. Şizofreniden kurtuldum, sen de kurtul. Öldü! Anladın mı? Öldü! Artık bunu kabul et.
Çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Calling, shit. Yeah. Dressed like a motherfucking god when I reach the spot. Niggas always tell me that I made it from the empty slot. Change ways, niggas, no truth, no plot. Fuck a whack brand, no top, no spot. Chase all day to the thoughts in the back with my niggas, fuck bitches in the back of the cab. Claim riches, but a nigga
Deyip içeriden alıyorlar? Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Cash, cash, nigga. When I throw that shit, catch, catch, nigga. Last time when I talk to a man, well shit. Run quick, slash, slash for the neck, nigga. No, I gotta make it out the cold for the best show. Please don't try, never show my back. Bitch, don't cry, just move that.
Hainle kahraman arasındaki farkı mahkemeler değil, tarih belirler. Tarihe nereden bakacağız? 1907'den tarihe bakarsak Enver Paşa eşkıyadır. 1908'de Hürriyet kahramanı. 1914'te Başkomutan Vekili. 1918'de sürgün bir mağlup komutan. 1923'te vatan haini. Şimdi bana bugün söyleyeceğinizin, vereceğiniz hükmün tarih açısından hiçbir önemi yok.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.
From the north side.